Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün gerçekten inanılmaz garip bir video ile birlikte ve inanılmaz iki isimle birlikte karşınızdayım. Sude Alkış ve Yağmur Çevik. Aslında ilk başta başlığı gördüğünüz ya da sosyal medyadaki paylaşımları gördüğünüz zaman ya ikisi çok yakın değil miydi diyerek şaşırabilirsiniz. Fakat gerçekten de ortada bir gerilim, ortada bir kavga var. Olayın detayına geçmeden önce bu tarz videoları ve gelişmeleri kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda Instagram adresim olan ve sizlerle etkileşimde olduğum Tuğkan YouTube hesabına da takip edip mesaj atarsanız sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Olaylara en başından ve detaylı bir şekilde başlamak gerekirse Yağmur Çevik YouTube kanalında magazin videoları çekiyordu ve bu magazin videoların içerisinde Sude Alkış'a da sık sık yer veriyordu. Sude Alkış'la ilgili haberler ve yorumlar da zaten yapıyordu. Sonrasında Sude Alkış ve Yağmur Çevik Instagram'da birbirlerini takip etmeye başladılar ve sonrasında gelen konuşmalar, paylaşımlar vesaire. Buraya kadar her şey çok iyi bir şekilde ilerliyordu. Yağmur Çevik ve Sude Alkış'ın tanışması, birbirlerini takip etmesi ve sonrasında gelen konuşmaları bir kenarıya bırakıyoruz. Bundan aylar sonra bir etkinlik için Sude Alkış, Dilara Aydın, Aleyna Şen, Enes Batur gibi isimler Maldiv'e gittiler. Sponsorlu bir şekilde ve sonrasında oradan paylaşımlara başladılar. Reels'lar, fotoğraflar, storyler çok seri bir şekilde Maldivleri bizlere gösteriyorlardı. Konuyla alakalı olduğu için şu anda bir detay vereceğim fakat bu detay benim gerçekten hiç umurumda değil. Çünkü ne giymek istiyorlarsa ya da hani Maldivler'de ne giyiliyorsa her şey çok normal bir şekilde ilerliyor gibi geliyordu bana. Aleyna Şen, Dilara Aydın ya da Sude Alkış gibi isimler normal bikinilerle birlikte Reels'lar çektiler, fotoğraflar paylaştılar. Bu sosyal medyada bazı kullanıcıların dikkatini de çekmiş olabilir ama her şey aslında olağan bir şekilde, normal bir şekilde ilerliyordu. Yani Maldivlere giden hangi influencer olursa olsun, hangi ülkeden olursa olsun bence bu şekilde paylaşımlar yapardı. Maldivlere giden fenomenlerin yapmış oldukları paylaşımlardan sonra Yağmur Çevik Twitter hesabı üzerinden bir tweet paylaştı ve meme ve popo görmekten midem bulandı diyerek bir kusma emojisi koydu. İşte kıyamet de aslında burada koptu. Sude Alkış Yağmur Çevik'in paylaşmış olduğu tweet'i haliyle üstüne alındı. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de artık havalar soğudu. Bu tarz şeyler zaten influencerlar tarafından paylaşılmıyor. Maldivlere giden fenomenler oradan paylaşımlar yaptıkları için bu tarz bir tweet paylaşıldı. Sude Alkış bu duruma hem çok fazla kırıldı hem çok fazla sinirlendiği için birçok story paylaştı ve öncelikle gelelim midesi bulananlara diyerek vermiş olduğu cevaba geçti. Sude Instagram storiesinden çok uzun bir cevap paylaştı ve öncelikle global bir etkinlikte olduğu için oradaki insanlara Türk fenomenlerinin doğru bir şekilde yansıttıkları ve orada bulundukları için fazlasıyla gurur duyduğunu söyledi. Sonrasında Yağmur Çevik'le ilgili işi tamamen bizim hayatımızı yorumlamak olan ve benim daha öncesinde saygı duyduğum kişi popo ve meme görmekten bıkmış dedi. Sude Alkış'ın paylaşmış olduğu story'de aslında en can alıcı kısım ve gerçekten en fazla dikkat edilmesi gereken nokta ise Bazı videoları ve yorumları gördüğümde birçok arkadaşım hakkında çok kırıcı ve yalan haberler yaptığını görüyorum. Sana doğrusu söylenen bir sürü şeyin bile yalan haberini yaptın. Artık bunu yapmanı saygıyla istemiyorum. Kendisi isterse kanalına çıkıp kim yalancı kim dürüst bunu gösteririz ve yalan haberler hakkında konuşuruz. Arkadaşlar bu gerçekten müthiş iddialar. Yani inanılmaz derecede büyük iddialar. Sude Alkış Instagram hesabında Yağmur Çevik'e cevap olarak yazdığı kısımda inanılmaz derecede sert ve özgüvenliydi. Çünkü dediğim gibi yani inanılmaz demekten başka bir şey yok. Çünkü olay eğer şurada kapansaydı, deseydi ki benim saygı duyduğum, daha önce benim hakkımda konuşmuş bir insan bizim burada yaptığımız paylaşımlara midem bulanıyor şeklinde cevap veriyor. Bunda okey, bunda bir sıkıntı yok. Fakat Sude Alkış Yağmur Çevik hakkında bildiklerini söylüyor. Daha doğrusu iddia ediyor diyelim hadi. Ve diyor ki biz sana hani yalan haber yapmanı geçtik, doğrusunu bildiğimiz şeyleri söylediğimizde bile sen yalan haberini yaptın. Bu inanılmaz bir iddia. Yağmur Çevik bunun altından nasıl kalkar, kanıtlarıyla nasıl bu olayı atlatabilir ya da bu tarz kanıtlar var mı orasını şu anda bilmiyorum. Bu olay Yağmur Çevik açısından gerçekten çok büyük bir prestij kaybı. Çünkü sosyal medyada güvenilir ve dürüst habercilik ya da magazincilik anlayışına oturmaya çalışan ya da büyük kitlelere bunu aşılamış bir insanın şu anda çok büyük bir influencer tarafından yalan haber yapıyor. Doğrusunu bildiğimiz haberleri, doğrusunu söylediğimiz haberleri bile yalan şeklinde sunuyor demesi büyük bir prestij kaybı. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum ki ben bu videonun içerisinde tamamen objektif olmak istedim. Ben hayatımda Sude Alkış'la hiçbir zaman konuşmadım. Fakat Yağmur ablalarla işte İlhan abiyle mesela Instagram'da takipleşiyorum ve çok fazla konuşuyorum sık sık. Ama bu videonun içerisinde objektif olmak istedim. Ne bir tarafa yakın olmak ne de gerçekten objektif olmayan yorumlar ve bir tarafı kurtarmaya çalışan yorumlar yapmak istedim. O yüzden de bu olay yaşandıktan sonra herhangi bir şekilde işte sen ne düşünüyorsun, işte böyle diyor hakkında vesaireden ziyade tamamen sizin gözünüzden olaya bakıp Sude Alkış'ın paylaşımları, Yağmur Çevik'in paylaşımları ve haklarındaki iddialar. Bunları yorumlamak istedim. Sonrasında zaten Yağmur Çevik de bu işi yaptığı için kamera karşısına geçip kendince kendisini savunacaktır. Belki kanıtlarıyla, belki de sadece konuşarak, birilerini şahit göstererek her şey olabilir. Fakat burada objektif olmak çok önemli. Aynı zamanda bu yaşanılan olaylarla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Sude Alkış kendinden inanılmaz emin. Yağmur Çevik'e bir teklifte bulundu. İstersen kanalına da gelirim, kanalında da konuşurum. Bakalım kim dürüst, kim en güvenilir dedi. Burada zaten böyle bir meydan okumadan sonra Yağmur Çevik'in şunu yapması gerekir. Bence eğer o da kendisinden bu kadar emin, kanıtlarıyla bir şey ortaya koyacak kadar ya da kendisini savunacak kadar bir şeyleri varsa şunu diyebilir. Evet gel kanalıma konuşalım.
Ama eğer bu konuşmadan kaçarsa çok daha farklı bir şey olur. İnsanlar şu anda gerçekten ciddi bir şekilde sorguluyorlar çünkü bir tarafta güvendikleri Sude Alkış çok büyük bir fenomen. Diğer tarafta Yağmur Çevik işte güvenilir ve dürüst magazinciliği insanlara aşılamaya çalışıyor. Ya da Sude Alkış'ın söylediğine göre tam tersi. Ama gerçekten insanların kafasında büyük bir soru işareti oluştu ve gerçekten sorgulamaya başladılar. Olaylar göründüğü gibi değil. Eğer bir Yağmur Çevik hater'ıysanız ya da eğer Yağmur Çevik'ten nefret ediyorsanız videonun karşısına geçip şunu diyebilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yalan haber yapıyormuş. İşte ben zaten bunu öncesinden de biliyordum. Yalan haber yaptığını seziyordum. Ya da bana da bu tarz iddialar geliyordu. Ama eğer gerçekten objektifseniz Yağmur Çevik'in cevabını da beklemeniz ve Yağmur Çevik'in cevabına göre şekillenip buna karar vermeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama gerçekten ben objektif olmaktan yanayım. Çünkü bir taraf linç edilirken onun üstüne çöreklenmek çok kolay ya da bir tarafa yalancı diye itham edildiğinde onun üstüne çöreklenmek ve onu zedelemek daha kolay. Yani düşene bir tekme de. Belki sorsak işte ben düşmedim ya, hayır sadece Sude'nin deyimiyle böyle mi olacak? Olabilir ama işte üstüne çok büyük iddialar olan bir insan ya da şu anda büyük kitlelerin kendisine bakış açısı değişen bir insanın üstüne yürümek çok daha kolaydır. Ama bunu yapmak basitliktir. Yani karakter olarak da basitliktir. O yüzden biz hep birlikte Yağmur Çevik'in cevabını bekleyelim. Sonrasında belki bu cevap bize tatmin etmez. Sonrasında tekrardan bu olaylarla ilgili konuşuruz ve belki Sude Alkış'a hak veririz. Belki Sude ileride bambaşka bir kanıt sunar ve hani inanmayı da bırakın orayı tutarız. Her şey olabilir. O yüzden de şu anda yaşanılan olaylar bu şekilde. Kafanızda büyük soru işaretleri olduğunu biliyorum. Fakat en azından olayın ne olduğu ile ilgili soru işaretlerini bu videoda giderdiğimizi düşünüyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Orada da konuşalım, tartışalım, birbirimize fikirlerimizi söyleyelim. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devamını ve gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin, mesaj atarsanız da geri dönüş sağlıyorum diyerek hoşçakalın efendim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz.